Sen çok tehlikelisin ya. Gerçekten ben senden çok korktum.
Bana mı diyorsunuz?
Sen çok tehlikelisin. Sen adamı delirtirsin. İnsan aşkı için intihar falan edebilir senin yüzünden. Her şey var.
Her türlü önlem alıyoruz canım.
Spor var. Nasıl alıyorsun?
Aşağıya şey kuruyoruz. Gerdiriyorum aşağı.
Ay! Spor var, yakışıklılık var, beceri var, kabiliyet var, kültür var. Hangi okul mezunusun?
Sen ben o.
Sen Benoît mezunusun. Fransızcan var, İngilizcen var.
İngilizce.
Var da var. Allah daha da versin inşallah.
Amin Allah'ım.
Para var, pul var, Allah'a inanç var.
<laughs>
Bir kadının en büyük...
Huzur yok huzur. <laughs>
Ebru sen ne hata ettin? Ebru'nun yani hakikaten... Yani Allah korusun, hani Allah korusun desem de bir gün bitiyor maalesef her şey ama bitmeye yakınken ben...
Ya yok canım, Ebru'da da aynı özellikler Fransızca dışında var.
<laughs> Bu güzelmiş. Allah'ım ya. Belki de aha bir dakika doğru.
Flamanca mı söyleyeceksin?
Ebru
<laughs> Şaka yapıyorum, bilmiyorum, attım. Bilmiyorum. Flamanca. Orada doğdum sadece.
senin <laughs> eğlenceli tarafının olduğunu da biliyorum ama hani burada mümkün olduğu kadar gösteremiyorsun. Onun da farkındayım.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Ebru'nun da çok böyle dediğin gibi yönleri var. Ebru da çok can yakarak geçenlerden bir tanesi.
O da değil mi? Duvar oluyor.
Çok can yakarak geçiyor o da.
Aynen.
Tehlike. Siz acaba ne hata işlediniz de Allah sizi bir araya getirdi ha?
Of, ne bileyim ya.
Acaba hanginizin canı daha çok acır?
İlginç.
Ha, kendimi böyle hani ben şu anda en kötü duygularımla oturuyorum <laughs> karşında.
Ölçelim mi? Film izliyor gibi oldunuz. <laughs>
Hanginizin canı? Bence hanginizinki acısın, hiç kimseninki acımasın
Kimsenin canı acımasın ya. İnşallah Allah her şeyi hani akışına bıraksın ve her şey güzel olsun. Kimse kimseye hayat boyu
deyip.
katlanmak veya hani onu sevmek zorunda değil. Bu duygu meselesidir ama yeter ki saygı kaybolmasın. Güzel ayrılıklara çok özeniyorum ben. Yani güzel ayrılıklar veya nasıl başlıyorsa öyle bitsin ama tabii ki olmuyor yani. Veya hiç bitmesin.